Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir After Effects dersiyle tekrar beraberiz. Bugün sizlere öyle bir ders anlatacağım ki Türkiye YouTube piyasasında bu dersin benzeri yok. Peki sizlere ne anlatacağım? After Effects'te karakter riglemeyi anlatacağım. Burada ne yapacağız? Bir plugin kullanacağız. Plugin'in ismi Duik Bassel plugini. Bu plugin'in kullanımını dersin başında anlatacağım. Dolayısıyla dersi izlemenizi öneriyorum. Derse geçmeden önce aşağı kısımdan gördüğünüz gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Çünkü yeni dersleri gerçekten kaçırmak istemezsiniz. Beni sosyal medya hesaplarından solda gördüğünüz gibi takip edebilirsiniz. Aklınıza takılan noktaları da oradan paylaşabilirsiniz. O zaman ne yapalım? Hemen dersimize geçelim.
Duik plugin'ini e, videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan indirerek bilgisayarınızda gerekli yere kopyalamanız gerekiyor. Hemen size nasıl kopyalayacağınızı göstereyim. Öncelikle arkadaşlar hemen geliyorum. Bakın burada Duik Bassel adında klasörüm var. Bu normalde rarlı bir şekilde sizde inecek. İndikten sonra şuraya geleceksiniz. Script U I Panels kısmına ve burada yazan Duik Bassel iki bu dosyayı kopyalayıp yapıştırmanız gerekecek. Yapıştıracağınız nokta da şurası olacak. Bilgisayarıma geliyorum. Buradan C sürücüsü, buradan da Program Files ve Adobe'ye giriyorum. Adobe After Effects iki bin yirmiye giriyorum. Ben de iki bin yirmi kurulu şu an. Support Files ve buradan da Scripts, Script U I Panels kısmına geliyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ben bunu daha önce yapıştırdığım için, buraya attığım için şu an burada duruyor. Dolayısıyla After Effects'i açtığımda bu da geliyor. Burada da gördüğünüz gibi az önce söylediğim gibi bu dosyayı buraya kopyalıyorsunuz. Evet, bu kısmı sizlere gösterdim. Şimdi hemen gelelim After Effects'e tekrar. Bakın burada gördüğünüz gibi panelimi burada görüyorum. Eğer normalde siz ilk e, klasörün içine attığınız zaman ve göremiyorsanız buradan Windows sekmesi altına geliyorsunuz ve hemen alt kısımda gözükecek Duik Bassel ikiyi tıklayarak bu paneli buradan açabiliyorsunuz. Dolayısıyla paneli de After Effects'te açma işlemi bu şekilde. Şimdi paneli açtığınız zaman gördüğünüz gibi bu şekilde ayrı bir yerde duruyor. Eğer bunu herhangi bir yere yerleştirmek istiyorsanız da buraya geliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi imleç değişiyor. Şunu alıp buraya istediğiniz bir noktaya yerleştiriyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi şu an ben bu eklentiyi panele, sağdaki panele yerleştirmiş oldum. Tekrar bunu dışarı çıkarmak isteyeceksiniz. Buradan Unlock Panel diyoruz ve gördüğünüz gibi yine bunu ayrı bir şekilde alabiliyoruz. Dolayısıyla bu tamamen size bağlı, nasıl çalışmak istiyorsanız öyle kullanabilirsiniz. Şimdi panelden kısaca bahsetmek istiyorum. Ee, şuraya gelelim.
Bakın arkadaşlar, burada rigging diyor. Diğer seçeneğimiz Automations, diğeri de Animation ve diğer bir şekilde devam ediyor. Rigging'e tıkladığımız zaman yine altta üç seçenek var. İlk seçeneğimiz bizim Create Structures, yani gördüğünüz gibi aşağı tarafta yürüme döngüsü oluşturmak için bize sağladıkları yapılar var. Burada ilk seçenek mesela hominoid seçeneği, bir karakterin ellerini, ayaklarını, vücudunu ve başını içeren parçalar oluşturuyor. Arm sadece gördüğünüz gibi kolla ilgili bir yapıları sizlere sunuyor. Leg de bacakla ilgili, spine'da yine vücut, kuyruk ve diğer seçenekleri buradan görebiliyoruz. Buraya geldiğimiz zaman burası da yapıları sahnemize ekledikten sonra bu yapıları karakterimizin üzerine yapıştırmak için, bağlamak için kullandığımız araçlar. Auto Rig kısmı otomatikmen e, belirlediğimiz parçanın üzerine yapıştırmayı sağlıyor. Bunu yine bu ders kapsamında sizlere göstereceğim. Add Bones da ek olarak e, kemikler eklememizi sağlıyor. Burada tabii tüm özellikleri bu ders kapsamında sizlere gösteremeyeceğim. Fakat e, her dersimizde sizlere buradaki özellikleri anlatmaya çalışacağım. Daha sonra şuraya geliyorum. Bakın tekrar Automations kısmına tıklıyorum. Burada yapacağımız hareketleri görüyoruz. Bakın mesela şurada Wheel tekerlekle ilgili bir e, animasyon. Dolayısıyla bizim burada bir arabamız varsa tekerlekleri ayrı katmanlarda oluşturduysak gerekli yapıları da sağladıktan sonra tekerleğe tıklayarak otomatikmen bir e, araba döngüsü oluşturabiliyoruz. Yani arabanın gittiği bir döngü oluşturabiliyoruz. Burada Walk Cycle, bu ders kapsamında sizlere bunu göstereceğim. Diğerlerine de gelip baktığımız zaman mesela Blink var. Blink de karakterimizin gözlerinin e, açıp kapandığı bir özellik, bir animasyon. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi e, hazır bir şekilde tek tıklamayla bu animasyonları gerçekleştirebiliyoruz. Kısaca sizlere bu paneli anlatmış oldum. Şimdi hemen gelelim karakterimizi import etmeye. Geliyorum hemen masa üstünde yer alan karakterimi Retain Layer Sizes diye import ediyorum. Import ettikten sonra iki kere tıklıyorum ve bunu da sahnemde açıyorum. Şöyle background'ı beyaz yapayım. Okey. Şunu şöyle alayım öncelikle. Evet, bu şekilde burada dursun. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde bir karakterimiz var ve biz burada yapıları ekleyerek kollarla, bacaklarla ve diğer kısımlarla ilgili tüm yapıları ekleyeceğiz. Ekledikten sonra otomatik otomatik bir yürüme döngüsü oluşturacağız. Şimdi hemen burada yapmamız gereken ilk iş structure'ları buraya eklemek. Öncelikle bakın geliyorum burada Create Structures kısmına ve burada Humanoid özelliğine bir kere tıklıyorum. Arkadaşlar bir kere tıklamanız gerekiyor. Eğer iki kere tıklarsanız her yapı için iki, ikinci bir yapıyı da eklemiş oluyor. Dolayısıyla e, bu kafanızı karıştıracaktır.
Dolayısıyla geliyorum, bir kere tıklıyorum. Bakın ne yapıyor? Şu an gördüğünüz gibi yapıları ekliyor. Şuradan da anlaşılacağı üzere yapıları şu an ekliyor. Daha doğrusu bunları biz kemik diyelim isterseniz daha anlaşılır olur. Gördüğünüz gibi hepsini ekledi sahneme. Ve şöyle baktığım zaman bakın bu kolla ilgili bir e, kemik. Bu da yine diğer kol. Şu tut alamadım. Şu da bacakla ilgili. Diğeri de yine bacakla ilgili. Son olarak bu da bizim e, nasıl desem vücutla ilgili, yani gövde, karın kısmını ve baş kısmını içeren e, kemikler. Şimdi hemen gelelim bu kemikleri karakterimizin üzerine yerleştirmeye. Öncelikle bu kemikleri karakterimizin üzerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra bu kemikleri, yerleştirdiğimiz kemikleri vücudun parçalarıyla parenting özelliğini kullanarak buradaki özellik eşitleyeceğiz arkadaşlar. Yani birbirine denk hale getireceğiz. Bunu yaptıktan sonra da şu kısma geleceğiz ve buradan Auto Rig diyeceğiz. Auto Rig ne demek? Oluşturduğumuz kemikleri ve karakterimizin parçalarını bir parça haline getirecek. Daha doğrusu bunları, bu kemikleri karaktere bağlayacak. Bir anlamda karakterin kemiklerini ortaya çıkaracağız arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra da geleceğiz burada Automations kısmına ve buradan da Walk Cycle, pardon nerede? Şurada. Walk Cycle seçeneğini tıkladığımız zaman otomatikmen bir yürüme döngüsü oluşturacak. Şimdi hemen başlayalım. Geliyorum, buna tıkladım. Bakın arkadaşlar, bu şimdi hangi parça diye soracak olursanız. Şöyle geliyorum. Bakın burada Effect Controls bölümünde S Arm iki diye geçiyor. Tıkladığınız zaman da gördüğünüz gibi zaten yapıyı da bu şekilde seçmiş olduğumuz anlaşılıyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın buradaki kolumuz benim. Hemen bakalım hangi kol. R pazu diye girmişim ben bunu. Yani ben bunu sağ kol olarak tanımlamışım. Kendime göre sağ diye tanımladım. Burada iki olan kısımlar arm iki ve diğer seçenekler forearm iki, hand iki de yine sağ kolla ilgili kemiklerimiz olacak. Dolayısıyla hemen geliyorum. Öncelikle şunu şöyle yakınlaştırıyorum. Fakat gördüğünüz gibi çok büyük. Öncelikle bunları küçültelim. Bakın bir kere tıklıyorum. Display Options kısmına geliyorum. Buradan Size kısmını hemen şöyle yirmi gireyim. Daha ufak hale getirdim. Bu şekilde çalışmam daha etkili olacak. Daha rahat çalışacağım. Hemen yine Display Options kısmından size'ını yirmi yapıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki tüm kemiklerin size'ını ben bir yirmi diye gireyim. Dolayısıyla videonun bu kısmını biraz hızlandıracağım. Çok zaman almasın diye.
Evet, gördüğünüz gibi tüm yapıları bu şekilde daha ufak bir hale getirdim. Şimdi bunu yaptıktan sonra gelelim artık bu kemikleri vücudumuzun parçalarında, parçalarının üzerine yerleştirmeye. Öncelikle hemen şuradan başlayalım. Geliyorum. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Öncelikle şuraya tıklıyorum ve bakalım neresini seçtik. R pazu, R bilek, R el. Yani sağ kolla ilgili tüm buradaki özellikleri seçiyorum. Seçtikten sonra şuraya geliyorum. T'ye basıyorum. Opacity kısmından her birini elli diye giriyorum. Şimdi bunu niye yaptım? Biraz sonra açıklayacağım sizlere. Buraya tıklıyorum. Bu üçünü sadece görmek istiyorum şu an için. Daha sonra neyi seçeceğim arkadaşlar? Bizim kemiklerimizi seçeceğiz. Arm tip, hand iki, forearm, arm iki. Bunların her birini seçiyorum ve şöyle buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın sadece bu yapıyı da bu şekilde seçmiş oldum. Şimdi neden opacity'yi düşürdüm burada? Neden? Çünkü arkadaşlar şuradaki noktalar şuradaki eklem noktalarına gelmesi gerekiyor. Eklem noktalarını tam olarak görebilmek için opacity'yi düşürdüm. Fakat tekrar opacity'yi yüzde yüz yapacağız. Şimdi bunu geldim böyle yerleştirdim. Şöyle aldım. Daha sonra şöyle boş bir alana tıklıyorum. Geliyorum bakın bu sefer de merkezi şuradaki noktayı alıyorum. Tutup buraya doğru çekiyorum. Tam eklem noktasına gelecek şekilde ayarlıyorum. Daha sonra geliyorum buraya tıklıyorum. Buradan da yine şuradaki gördüğünüz gibi tahmini eklem noktasına gelip bırakıyorum. Son olarak da şuradaki kısmı alıp şu şekilde düz bir hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi uzaklaşayım. Bu şekilde bunu bağlamış olduk. Daha doğrusu bağlamış demeyelim. E, karakterimizin koluna kemikleri yerleştirmiş olduk. Yerleştirdik. Hemen gelelim diğer parçaları da yapmaya. Şunları kaldırıyorum. Buraya geliyorum. Şunu seçmeyeceğim. Buradan hemen opasitesini hepsini yine yüzde yüz yapıyorum. Şunları kaldırıyorum. Bu şekilde bunu da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi burası tamam. Şimdi gelelim diğer parçaları, diğer parçalar için de aynı işlemleri gerçekleştirmeye. Sol el kısmını da yaptım gördüğünüz gibi. Hemen gelelim şuradaki ayak kısmına. Bakın yine bu da sağ ayakta R ile belirttim. Yani right diye belirttim bunları. Hemen bunları seçiyorum.
Dördünü de gördüğünüz gibi seçtim. Buradan hemen opasitesini T'ye basarak elli yapıyorum. Daha sonra şuradan sadece bu kısmı görmek istiyorum. Daha sonra geliyorum arkadaşlar, e, right yani sağ ayakta burada bizim şurada thigh, calf, foot, toes ve diğer e, özellikler bunları içeriyor. Dolayısıyla bunların her birini hepsini seçtim. Şuraya tıklıyorum ve sadece bunları görmüş oluyorum. Alıyorum bunu şöyle getiriyorum buraya. Biraz yakınlaşayım. Burası tamam. Sonra şuraya gelelim. Bunu da eklem noktasını alalım. Daha sonra alt tarafa doğru gelelim. Burası biraz karışık. Hemen sizlere anlatayım. Bakın. Şuraya tıkladım. Bana ne diyor? Tiptoe yani ayak parmaklarının ucu kısmı. Buraya tıkladığım zaman toes yani parmaklar bölümü. Şurası da heel yani topuk bölümü arkadaşlar. Şurası da bizim foot bölümü. Ayak kısmı yani. Şimdi bu ayak kısmını şuradan şöyle alalım buraya. Daha sonra geliyorum. Bakın burada toes kısmını şuraya alıyorum. Şöyle biraz geriye alıyorum. Daha sonra şuradaki tiptoe'yu da şöyle ön tarafa doğru alıyorum. Zaten şu benim ne? Topuk kısmı, bu da burada kalabilir. Gördüğünüz gibi sağ ayağı bu şekilde yerleştirmiş olduk. Hemen gelelim diğer kısmı da yapmaya. O kısmı da hızlandırıyorum. Bu kısımda tamam arkadaşlar. Hemen şunları şöyle kapatalım. Sol ayağın da opasitesini tekrar artırayım. Şunları kaldırayım. Buradan da kapatayım. Evet, gördüğünüz gibi şu an kollar ve ayaklar tamam. Gelelim ne kısmına? Şuradaki gövde, karın ve baş kısmına. Öncelikle burada gelelim bizim karakterimizin başını, boynunu kontrol tuşuyla gövde üst, gövde alt ve kalça kısmını seçiyorum. Seçtikten sonra T'ye basıyorum. elli diye opacity giriyorum. Daha sonra şuradan da sadece bu kısmı görmek istiyorum. Bunu yaptıktan sonra gelelim kemiklerimizi seçmeye. Nerede? Sanırım şuradan itibaren başlıyor. Hips'e kadar kısmı seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen buraya tıklayarak sadece o kısımları görüyorum.
Alıyorum bu kısmı şuraya getiriyorum. Yakınlaşayım. Evet, şurası bizim e, nasıl diyeyim, bacakla karın arası bölge. Dolayısıyla geliyorum bu kısmı da şöyle. Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi bir parça karın diye bir parça diye tanımlayalım biz bunu. Şu kısımda ne olacak bizim? Göğüs kısmı olsun. Şöyle. Sonra geliyorum şimdi boynu şu iki noktadan birleştiriyorum. Şu kısmı da şuradan şöyle çekebiliriz. Bu şekilde kalabilir. Evet, gördüğünüz gibi bu kısımda tamam. Hemen bunları da kapatalım şöyle. Daha sonra yine baş, boyun, gövde üst, gövde alt ve kalçayı tıklayarak yüzde yüz yapıyorum bunu. Ve şuradaki görünürlüğü de artık açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an şöyle baktığımız zaman kemikleri karakterimizin üzerine yerleştirmiş olduk. Şöyle uzaklaşalım. Bu dosyamı kaydedeyim hemen. Arada bir kaydetmekte arkadaşlar fayda var. Çünkü gerçekten çok büyük bir iş yapıyoruz şu an. Ee, After Effects'in hata verip bu kadar emeğin boşa gitmesini istemeyiz. Şunları kapatmayı unutmuşum. Hemen bunları da kapatalım. Şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an için kemikleri vücuda yerleştirmiş olduk. Gelelim artık bu kemikleri vücutla, vücuda bağlamaya arkadaşlar. Bağlama işlemini gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla bakın. Geliyorum. Bakın baş kısmına. Benim Illustrator katmanıma. Buraya tıklıyorum. Buradan neyi seçeceğim? Bakın arkadaşlar, yapılar yani structure'lar S harfiyle bunu anlayabiliriz. Şuradakiler. Dolayısıyla sakın buradakilerle karıştırmayın. Bunlar bizim katmanlarımız. Şimdi geliyorum bakın. Baş kısmında ne yapacağım? Bunu head'le ne yapacağım? Parenting edeceğim. Şuradan tutup da çekebilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben buradan gitmek istiyorum. Boyun kısmına geldim. Buradan da boyun ne? Neck. Dolayısıyla hemen diğer kısımları da yapalım. Sağ el kısmına geldim. Pazu kısmı ne olacak arkadaşlar? Arm iki. Bilek kısmı forearm iki. El kısmı da hand iki. Dolayısıyla bakın bunları bu şekilde bağlamış olduk. Gövde üst bizim spine iki. Gövde alt spine. Sol kola geliyorum. Sol kol ne olacak? Arm olacak. Şuradaki arm. Şöyle aşağı doğru ineyim. Şurası da bizim ne olacak? Forearm. El kısmı da hand. El. Kollar tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gövdenin bir kısmı da tamam. Hemen gelelim kalçayı da seçelim. Kalça ne? Burada hips.
Ayak kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar hemen sağ kısımdan devam edeceğiz. Dolayısıyla şöyle geleyim. Öncelikle baldır en üstteki kısım. Dolayısıyla geliyorum buraya tıklıyorum. Sağ ayak olduğu için bakın en başta bu thigh dediği bizim baldır kısmı. Buna tıklıyorum ve bunu da bu şekilde bağlamış oldum. Kaval kısmı ne olacak bizim? Calf to. Daha sonra bilek kısmına gelelim. Bu da bizim foot to olacak. Parmak kısmı da sağ parmak. Bunu da toes, toes to diye seçebiliriz. Hemen gelelim diğer kısma. Sol ayağa. Left baldır kısmına geliyorum. Buradan da neyi seçeceğim? Şurada thigh seçeceğim. Daha sonra kaval kısmına geliyorum. Buradan da calf diyeceğim. Bilek kısmını da foot diyeceğim. Parmak kısmını da toes diyeceğim. Dolayısıyla sağ, sağ ayakla ilgili yapılarımız bizim iki ile ilgili yapılar. Sol ayakla ilgili yapılarımız da burada yanında iki yazmayan structure'lar, yapılar. Kemikler yani. Şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle bakalım. Tamam. Parenting özelliğini yapmış olduk. Ne yapacağız arkadaşlar? Artık bunu kemiklerimizi vücutla birleştirmeye geliyoruz. Birleştirme işlemini gerçekleştirirken şuna dikkat edin. Buradaki katmanlarımızı seçmeyeceğiz. Sadece şuradaki tüm yapıları şöyle Shift ile beraber seçiyorum. Seçtikten sonra bakın burada gördüğünüz gibi Auto Rig diyor. Şurada yapılarımız var. Burada da links, connections. Burada da bağlantılarımız var. Burada Auto Rig dediğimiz zaman kemikleri vücutla yapıştırmış olacak. Auto Rig'i bir kere tıklıyorum. Şu an başladı işlem. Ve gördüğünüz gibi Auto Rig kısmı tamam. Şöyle yakınlaştığımız zaman gördüğünüz gibi farklı yapıların olduğunu görüyoruz. Şurada el işaretleri oluştu. Kalçada bir işaret oluştu. İşte kafatası işareti, boyun işareti ve ayakta bir takım işaretler oluştu. Bu bize niye gösteriyor? Artık buraya mesela geldim, tıkladım. Şöyle tutup çektiğim zaman bakın artık bu kemikleri karakterimize bağlamış olduk. İstediğimiz gibi hareket verebiliriz. Hemen şöyle diğer kısımları da şöyle bir kontrol edelim. Evet. Şöyle alt kısma gelelim. Bacak kısmına, ayak kısmına. Şurası için de tamam. Geri alıyorum. Tekrar hemen şöyle tam olarak karakterimi göreyim.
Şimdi bunu yaptıktan sonra artık istediğimiz gibi bu karakterimizi yürütebiliriz. Fakat dediğim gibi dersin başında dediğim gibi burada otomatikmen bir yürüme döngüsü oluşturacağız. Sadece bir tıklamayla bu işlemi gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla şöyle tutup çekeyim. Tekrar geliyorum. Şuradaki tüm yapılarımı seçiyorum. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Bakın tüm yapılarımı seçtim. Yapıları seçtikten sonra hemen gelelim şuradaki Automations kısmına. Buraya tıkladıktan sonra burada bizim yürüme döngüsü özelliğini görüyoruz. Walk Cycle. Buna tıkladığımız zaman yürüme döngüsünü otomatikman oluşturur. Hemen tıklıyorum. Şu an oluşturmaya başladı. Ve tamam. Şu an yürüme döngüsünü arkadaşlar oluşturdum. İzlemek istiyorsak şöyle yapalım. Öncelikle şuradaki kemikleri ben görmek istemiyorum artık. Dolayısıyla şunları, şu yapıları, structure'ları hepsini seçiyorum. Buradaki göz işaretine tıklıyorum. Şöyle bunları kaldırmış oldum gördüğünüz gibi. Şimdi bunu izleyebiliriz. Öncelikle şöyle hemen izleyelim. Bakın gördüğünüz gibi sadece tek tıklamayla yürüme döngüsünü bu şekilde oluşturmuş olduk. Burada gördüğünüz gibi tabi ellerde tam bir yürüme döngüsünün olmadığını görüyoruz. Bu tamamen benim seçtiğim karaktere bağlı. Çünkü karakterin, karakterin kolları dikkat ettiyseniz biraz sağa doğru veya sola doğruydu. Dolayısıyla bu yürüme döngüsünü etkiledi. Fakat siz oluşturacağınız karakterlerin kollarını düz bir şekilde oluşturursanız yürüme döngünüz daha başarılı bir hal almış olacak. Tabi bu kol hareketlerinde şu an değiştirebiliriz. Fakat bu ders çok uzun sürdüğü için daha sonraki derslerimizde bunu sizlere anlatacağım. Şimdi gelelim şuradaki şuradaki efekt kontrol bölümüne bakalım ne tür ayarlarımız var. Bakın arkadaşlar burada controller kısmının altında hemen walk cycle var. Burada general motion kısmı genel bir hız. Yani yürüme hızını belirtiyor. Şimdi bakın dikkat edin. Şunu üç yüz yapıyorum. Şöyle tekrar çalıştırıyorum. Yürüme döngüsünü daha hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi. Bacaklar arasındaki mesafeyi artırıyor. Bir anlamda karakterimizi koşturmuş olacağız. Dolayısıyla bu kısım böyle. Bunu azalttığınız zaman da ne olacak? Karakterimiz yavaş yürüyecek. Hemen gelelim Main Parameters kısmına. Buraya geliyorum. Character diyorum. Ve buradan da gördüğünüz gibi karakterimizin boyunu, ağırlığını, enerjisini ve yürümedeki yumuşaklığı ayarlayabiliyoruz. Enerji kısmı bir anlamda neşeli olup olmadığı anlamı ile ilgili bir durum. Şöyle bakalım. Bakın daha enerjetik yürüyor. Daha enerjili bir şekilde yürüyor.
Diğer yürüyüşe göre daha enerjili yürüyor diyebiliriz. Tabirini bulamadım ama daha hareketli mi desek, daha sevinçli mi desek bu şekilde yürüyor. Softness kısmı da yürüme döngüsüyle ilgili daha yumuşaklık ve katılık oluşturuyor. Şimdi şöyle yapalım. Bakın daha yürüme döngüsüne benzer bir görüntü oluşturuyor. Kafa daha fazla sallanıyor gördüğünüz gibi. Softness kısmı da bu şekilde. Fakat ben bunu şu an için tekrar yirmi değerine getiriyorum. Gelelim diğer kısımlara. Walk Cycle'a tıklıyorum. Burada Walk Speed'ini ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an bunu artı değere götürdüğümüz zaman şöyle göstereyim size. Tersten yürüyor arkadaşlar. Dolayısıyla karakterinizin konumuna bağlı olarak bu özelliği değiştirmeniz gerekiyor. Tersten yürütmüş olduk. Şimdi gelelim şunu da hemen tekrar aynı değerine alalım. Secondary Controls bölümüne geliyorum. Burada boyunla, vücutla, kollarla ilgili ayarlar var. Yine mesela Body Up Down kısmına gelip tıklıyorum mesela. Bakın karakter daha fazla yükselip alçalacak. Gördüğünüz gibi. Şöyle şurada olsun. Bunu artırdığım zaman Body Up Down kısmını karakterimiz daha fazla yükseliyor ve alçalıyor. Bu kısımda bu şekilde. Şu an şunu ben yedi konumuna getiriyorum. yedi sanki daha güzel bir görüntü verecek. Ve bu kısımdaki ayarlar da bu şekilde. Tabi dediğim gibi şu an için çok derin ayrıntıya girmek istemiyorum. Temelde tek tıklamayla nasıl yürüme döngüsü oluşturabiliriz, bunları sizlere göstermiş oldum. Hemen gelelim. Öncelikle şuradaki Walk Cycle kısmına gelip tıklıyorum. Şuradan Efekt bölümüne geliyorum. Walk Cycle'a tıklıyorum. Şuradan General Motion diyorum. Ve şu an şöyle elli diye bu başlasın arkadaşlar. Ne olacak? Öncelikle yavaş başlayacak. Hatta bunu sıfır diye girersek bakalım ne olacak? Şu an durdu. Dolayısıyla birinci karede hemen gelip yeni bir keyframe ekliyorum. Bunu elli değerine giriyorum. Biraz daha hızlansın. yüz olsun. Şuradaki keyframe'de başlayalım. Yürümeye başladı yani karakterimiz. Bu şekilde yürüsün. Şöyle şuraya kadar yürüsün. Tekrar yeni bir keyframe oluşturuyorum. yüz değerinde. Ve son olarak şunu şöyle alayım. beşinci karede ne olsun? Yeni bir keyframe oluşturuyorum ve bunu yavaşlatarak durdurtuyorum. İzleyelim.
Dolayısıyla bu şekilde bir hareket vermiş olduk. Tekrar izleyelim. Bakın gördüğünüz gibi karakterimiz bir anlamda yavaş yavaş yürümeye başlıyor. Hızlanıyor. En sonunda duracağı noktada da ne oluyor? Şu kısımda da durmuş oluyor.
Ve dersin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi bu ders kapsamında sizlere Duik Bassel'le karakter riglemeyi anlatmış oldum. Bundan sonraki derslerimizde yine karakter rigleme ile ilgili derslerimiz olacak. Dolayısıyla kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Çünkü yeni dersleri kaçırmak istemezsiniz. Sol kısımda gördüğünüz gibi beni sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Yaptığım animasyon çalışmalarında yine sol kısımda görüyorsunuz. Oradan inceleyebilirsiniz. Beni Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. O zaman ne yapalım? Bir sonraki dersimizde tekrar görüşelim. Kendinize çok iyi bakın.